Rakamlarıyla beraber inceledim. Kimin döneminde ne oldu? İnsanların çok basite aldıkları bir şey var. Türkiye'nin her tarafına yol yapıldı. Dediler ki ya abi her tarafa yol yapıldı. Ne yapacağız biz bu kadar yolu? Bir insanın vücudundaki kan damarları ve kılcal damarları işte yoldur. Bir ülkenin kılcal damarı da kan damarı da tıkandığı takdirde o ülke senin değildir. Yolun gitmediği yer senin değildir. İlk önce yol açarak, yolları yaparak Türkiye'nin her tarafına kan gitmesini sağladı. İnsanlar başka türlü baktı, ben başka türlü baktım. Ben Türkiye'nin her tarafına o kanla beraber can geldiğine şahit oldum. Dediğim gibi herkes olayı bambaşka bir ölçüde değerlendirdi. Abi işte asfalt yapıyorsun, buraya döküyorsun, buraya yol yapıyorsun falan. Hayır efendim, o kadar basit değildi. Bir diğer, ya bir zaman e, sağlık sektöründeki değişim. Sizi şöyle bir geri alayım. O tarihlere bakın, bir bakın neler çıkacak ortaya. Sağlık reformu yapılacak dedi. Hastanelerin hepsi birleştirilecek. O zaman biliyorsunuz sağlık sigorta hastanesi vardı, devlet hastanesi vardı, üniversite hastanesi vardı, bilmem ne hastanesi. Her taraftan bir şeyler fırlıyor. Askerin kendi hastanesi vardı. Herkes kendi sanki hükümranlığını kurmuş gibiydi. Ne dediler biliyor musunuz? Bütün doktorlar çıktı o zaman da, açın bakın ha, Tabipler Odası'nın söylediğinden sıradaki sokaktaki insanların uzman diye televizyona çıkartılanların söylediklerine bakın. Bu Türk sağlık sistemini mahvetmektir. Türkiye bir daha eski günlerini göremeyecek. Sanki çok böyle bir sağlığımızda bir şeyler vardı. Yanıyorduk, yıkılıyorduk. Zevkten dört köşeydik. Eczacılar gösteriler yaptılar. Biz dediler bu sistemi istemiyoruz. Böyle bir devlette ecza vermek istemiyoruz. Caddelere çıktılar. Ya hemşireleri, aklına gelecek bütün grupları caddelere döktüler. Hatırlayın o günleri. Hatta İzmir'de böyle bir gösteri yapıldığı zaman denizaltının üzerinden daha sonra kimlerin beslemesi olduğu ortaya çıkan o askerler şapkalarını salladı o miting yapanlara. Türkiye'de metot değişti. Türkiye'de bir sağlık reformu yapıldı. Dünyanın en iyi sağlık sistemlerinden biri kuruldu. E söylemeyelim mi Allah aşkına ya? Söylemeyelim mi? İnkar mı edelim? Yapılmadı mı bu? Dört sene öncesine kadar her tarafta bombalar patlıyordu. Titriyorduk evimizde. Ya bu kırk senedir süren bir sıkıntıydı. Her gün birer askerimiz, polisimiz şehit oluyordu. Yapanların kaynağı tekrar tespit edildi. yüz bin askerle, iki yüz bin askerle sardığımız bir dağı şimdi iki tane İHA ile beraber bütün işini bitirebiliyor muyuz? Bitiriyoruz. Ya bunu yapanlara şükür etmek, teşekkür etmek.